Merhaba arkadaşlar, bugün e, sizler birlikte makine simülasyonu çekiyorum. Bugün e, ikinci seviyesindeyiz. İkinci seviyesinde bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar bunları iki iki dizmeye karar verdim. iki iki dizdiğimizde bence çok güzel olur. Hemen şimdi çıkalım. Abi makine çok kötüydü. Abi beni bir kere ezmeyin şu yoldan geçerken. Adamlar çılgınlaştı ha. Oğlum bırakın bana bir tane şey ya. Şunu şuna koyalım. Şunu çöple, şunu çöple, şunu çöple. Hmm. Şunu çöple. Arkadaşlar. Hmm. Şimdi şuradan birkaç sepet alıp arkadaşlar mıknatıs, mıknatıs, mıknatıs aldım. Ne oluyor şu an? Arkadaşlar bu nasıl bir şey? He arkadaşlar bir tane, bir tane makinem var ya, ona sorun ediyor. Boş ver şimdi seni alarmına. Arkadaşlar niye bir tane kaldı diye sorarsanız e, demin videoda gördünüz. Hmm. Şimdi onlardan iki koyacağım için. Abi dur alarmına başlarım ya. Alarm ede ede durdu. Oğlum ezmeyin ezmeyin. Geliyorum şimdi, geldim. Şimdi buradan şu eskimiş makineden almam gerek diyecektim. elli beş diyor abi. En sonunda bak arkadaşlar, en sonunda bu vardı. Gerisi de var. Bunun büyükleri de var. Şuralardan gidelim.
Eskimişten bir tane almamam lazım. Al, almamam lazım. Almam lazım. Aa, ne oluyor? Bu ne kamyonu? Hmm, bu bir şey kamyonu ama ne kamyonu? He, şeyler getiriyorlar. Şimdi şunları dizelim. Hmm. Bir para kasalım şunlardan. Bir para kasmam lazım. Ne oldu arkadaşlar? <laughs> O neydi? Allah Allah. Arkadaşlar buradayken bile böyle alabiliyorum. Ha, kafesten tutmuş. <laughs> Nereden bileyim ben kafesten? <laughs> Görmüyorum ki çünkü. Koyalım. Oho, makine kaynıyor makine. Arkadaşlar parlayan var. Bakalım at, atacağım makineye bunu. Attım. Şimdi onu çalıştıracağım arkadaşlar. Hmm. Gidiyorum gündüz gece. Şuradan. Hı.
Hı. Şunu alalım. Arkadaşlar elimde parlayan var. Bakalım bunu koyunca ne kadar para gelecek. Haydi bismillah. Oo. yedi para geldi. He, aman çok sevindim. Ben de diyorum ki bu parlayanlar ne işe yarıyor? Şimdi şunu da koyup geliyorum. Bunu koyduktan sonra anlarsınız. Yanıma gideceğim. Hı. Şimdi ne yapsam, neyse. Hı. Arkadaşlar şimdi hmm, gidip ne alacağımı görürsünüz. Hmm, ne alsamı düşünüyorum. Ne alsam, ne etsem diye düşünüyorum. Hmm. <laughs> Seni hmm.
Benim mekanımdan gelen olursa şimdi azıcık bekliyorum. Ee, birisini atmayı test edeceğim arkadaşlar. Birisini atmayı test edeceğim. Birisini attığımda bakalım nasıl atıyorum. Şuradan alalım. Parlayan nerede? Parlayan, parlayan, parlayan. Parlayan verin bana. Parlayan verin bana. Parlayan yok herhalde bende. Benim mekanıma birisinin gelmesini bekliyorum. Abi birisi gelsin. Mekanıma birisi gelsin. Gelebilir mi birisi? Gelebilir mi? Neyse biz kendi işimize bakalım ya. Ben sadece eldiven yıkayacağım. Eldiven, eldiven. Aha. Bindim üstüne. Kaç etti ya? Yedi etmiş. Yedi eldiven. Ya boş ver ya eldivenini. Ne oldu ya? Tabelaya sıkıştım. Hı. Tamam, bu bitti. Şu an sepet almayı planlıyorum. Gidiyorum. Bundan sonra son bir tane daha makine alacağım. Ee, arkadaşlar şu makinelerimi tekrardan düzgün bir hale getireceğim. Ondan sonra hmm, videoyu bitireceğim.
Hmm. Eski. Tamam, eski. Yeni. Daha da yeni. En yeni. Tamam. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videomu bitirmeden önce e, şey yapacağım arkadaşlar. Son makine yeten parayla son makineyi almayacağım. Bunu sonraki videomda bakarız. Hmm, umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepsini ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.